Şuradan bir Skywars'a girelim. Skywars. Girelim girelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Skywars oynuyoruz. Minecraft e, P şey e, kaçtı? on bir nokta bir ile. İnşallah güzel oynarız. İnşallah bu videom güzel olur. Bakalım videom güzel olacak mı? Çirkinse atmayacağım tabii. Ne yapacağım ya? İçeri girelim. Şuradan ee, taşlar falan alalım. Evet, alalım. Gidelim. Şimdi rahat edemedim ya. Şurada bir tane chest vardı. Bunları da alalım. Çünkü çok lazım oluyor. Hadi olsun abicim ya. Arkadaşlar ee, şimdi eve misafirler geldi. Maalesef yazık ama iki dakika video çekebilirdim anca. Ee, çünkü ben pek çok çekemeyeceğim. Hoşça kalın.